Yeni yıl zamlarla birlikte geldi. Başta elektrik ve doğalgaz olmak üzere iktidar birçok kalemde fahiş oranlarda zam yaptı. Peki yurttaşlar bu konuda ne düşünüyor? Gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz abla?
Ne?
Elektriğinizi, doğalgazınızı rahatça kullanabiliyor musunuz?
Vallahi ne düşünüyorum? Açlıktan geberen aldım bak da nereden nereye götürüyorum. Ha, verdiği para nereye kalıyor ki? Doğalgazım ödüyor, elektriğim ödüyor. En büyük zamı şey vermiş, bu sefer vermiş. Enflasyon çok yüksekmiş. Zaten aşırı yükselttin. on lira verdin, yüz lira alıyor. Nasıl geçinecek bu insan?
Siz rahatça geçinebiliyor musunuz? İstediğinizi alabiliyor
Geçinme şansım yok. Bir de torun yanımda okuyor, tamamen kıvranıyorum. Bir kilo bir şey doğru dürüst alamıyorum. Ne geçineceğim? Asgari ücret dört yüz ol-, dört bin olduysa benim maaşım daha iki, iki buçuk. Olsun üç olsun. Asgari ücretin aylı altında. Geçinme şansımız yok. Yaşlanınca zaten tamamen soğukta duramıyorsun. Hep sıcakta duracaksın. Onu da yakamıyorsun doğalgazı da. Elektrik. Bana üç yüz lira elektrik geldi. Tek başımayım. Ne olacak bu gecenin? Ne oldu? Oraya çıkıyor konuşuyor ki enflasyonu çok yüksek verdim memurlara, emeklilere. Nereden verdim? on lira verdim, bin lira aldım. Verdim mi oluyor bu? İnsanlık dışı hareket, doğruyu söylersin. Açlar gebersin o kadar. Çünkü bilmiyor ki neyin ne olduğunu, umurunda bile değil. Vallahi bence var ya, kızan şeyden olsun, padişah devri yaşıyor.
musunuz? Elektriğinizi, doğalgazınızı rahatça kullanabiliyor musunuz?
Vallahi hiç kullanamıyoruz. Hiç kullanamıyoruz yani. Aldığımız, ha şimdi ödedim elektrik parası üç yüz elli lira. Doğal gaz ödedim yedi yüz lira. Aldığım maaş iki bin sekiz yüz lira. Ee, sekiz yüz lira ev kirası veriyoruz. Aç açına dolaşıyoruz yani. Yaşıyoruz mu yaşıyoruz, ölü yaşıyoruz. Yaşamadan ölüyoruz. Belli diyeceğim bu kadar ablacığım.
Emekliye de zam yapıldı bu arada, asgari ücrete de yapıldı. Sizce bir faydası oldu mu?
Hiçbir faydası olmadı abla gelen zamlara karşı. Gelen zamlara karşı hiçbir faydası olmadı. En azından bir yani elektriği suyu düşürse su parası iki yüz altmış sekiz lira ödedim. Tek kişiyim. Nerede kalıyor para? iki bin sekiz yüz liraya hesapla yani. sekiz yüz lira ev kirası. Ondan sonra doğalgaz, su bitti. Ayda üç yüz lira para kalıyor yemek için. Onu da hiçbir şey yiyemiyorsun. Ne et yersin ne bir şey. Kuru ekmek, kuru soğan yiyorsun. Bunun ne faydası olacak? Hiçbir faydamız yok.
Gelen zamların hakkında ne düşünüyor? Berbat mı berbat yani.
Elektriğinizi, doğalgazınızı rahatça kullanabiliyor musunuz?
Yemin ediyorum bak ondan sonra şey olmadığım halde battaniyeyle şey yapıyoruz ya. Adam yakmaya korkuyor ya. Yetiştiremiyor ki zaten. Pazarda olan komple pazarda bile ondan sonra bakıyorsun acaba hangisi daha ucuz, hangisi daha şey.
Bu zamı yüzde yüz versen olur ya. Arkadaşım bana zam vermesin ya. Zam yapmasın. Zam da istemiyorum ya.
Gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok berbat. Lanet olsun.
Çok fena.
Rahatça ısınabiliyor musunuz?
İyi düşün, iyi düşünmüyoruz.
Rahatça ısınabiliyor musunuz? Elektriğinizi rahat kullanabiliyor musunuz?
Yok.
Rahatça doğalgazınızı, elektriğinizi kullanabiliyor musunuz?
Yok.
Ödeyebiliyor musunuz?
Yok. Doğalgazım kapalı zaten. Elektriğim de çocuklar mı diyor yani. Benim işim yok, gücüm yok onun için sadece onlar ödüyor. Suyla elektrik, doğalgaz açtıramadım çünkü.
Gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Rahatça ısınabiliyor musunuz? Elektriğinizi rahatça kullanabiliyor
Ay nerede? Nerede yavrum rahatça ısınmak? Biz böyle kısıda yaktığımız halde evimizin de dış cephesi yok. Polorların altında oturuyoruz. Elektrik iki yüzden aşağı gelmiyor. İki kişiyiz, bu kadar elektrik olur mu kurban olayım. Yani bıktık artık, ne yapacağım? Ben annemden üç kuruş para alıyorum. İki bacı bölüşüyoruz. bir milyon üç yüz küsür. Siz bundan nasıl geçinilir bilmiyorum. Devlet nasıl, bir, bir devlet duysun bu halimi ya. Duysun. Allah'tan ya kötü yatı bir evim vardı, oturuyorum. Yani bir de evim olmasa tamamen sokakta aç kalacağım biliyor musun? Belediyemin Allah işini rast getirsin. beş on kuruş oradan yardım geliyor. Yani pazara böyle gidiyorum, iki üç ufak tefek kıyıdan paşadan alıyorum. Yani genelde öyle soğuk olduğu için bugün erken gidiyorum, geç gidiyorum pazara her zaman. Çünkü şöyle çıkarıyorlar ya kenarlara, oralardan alıyorum, seçiyorum. Ne yapayım yavrum? Çok pahalılıktan çok şikayetçiyim. Yani bir hafta içinde birdenbire bu kadar artış oldu. Her gittiğimde bütün fiyatların fiyat, şeysi değişiyor. Üstünde barkodlar değişiyor. Zaten et almak hayal oldu benim için. Aa, tamam, tamamen hayal oldu. Tavuğu bile alamıyorum evladım. Vallahi billahi bana yemin vermiyorsunuz. Tavuğu bile alamıyorum. Parça tavuğa gidiyorum, o bile on lira olmuş parça tavuk. Kemik, tavuğun kemiği. Yani çok şikayetçiyim, çok. Bilmiyorum ne olacak bizim halimiz, ne zaman bize acıyacaklar, ne zaman bizi duyacaklar hiç bilmiyorum. Çok zordayız. Çok zordayız. O zaman madem dolar düştüyse bütün her şeyin düşmesi lazım. Doğalgaz niye düşmüyor? Elektrik niye düşmüyor? Niye aldığım bir yağı ben her gittiğimde farklı alıyorum? İnanırsanız çok çok zordayız. Yemin ederim bunları bana el verdi de giyiyorum biliyor musun? Bunlar onun bunun verdiği. Eve ben ikinci el eşya alırım her zaman. Aha buzdolabım kırıldı, gene gitti arayı arayı ikinci el buzdolabı buldum da kötü yatı. Onu getirdim koydum. Eğer ki o lüks içinde yaşayanlar bunları gelsin de benim evimde bir görsünler.
Belki o zaman inanırlar. Belki şimdi belki bana inanmayabilirler.
Vallahi gelen zamlar belimizi kırdı, ne diyek. Bir şey diyecek lafımız yok.
Rahat geçinebiliyor musunuz?
Yok, ne rahat geçineceğiz ya?
Faturalarınız rahat.
Ne rahat geçineceğiz? Devamlı zam geliyor, devamlı zam geliyor. Millet kan ağlıyor ya. Bir rahat geçim olur mu?
Isınabiliyor musunuz rahatça?
He?
Doğalgazınızı rahatça açabiliyor musunuz?
Hiç açamayız. Aa, ev buz gibi, gel bak. Yani açamıyoruz. Aldığımız iki milyar para. Neye yetecek? Millet kan ağlıyor, ne olacak bu hal bilmiyoruz.
Çok zam, çok. Her şey çok zam.
Rahat ısınabiliyor musunuz? Doğalgazınızı yeterince açabiliyor musunuz?
Kapatıyoruz, akşamları bir saat açıyoruz. Elektriğe dokunmaya korkuyoruz. Vallahi bilmiyoruz halimiz ne olacak.
Emekliye yapılan zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok az buluyorum. Çok az. Zaten e, kepçeyle verip, kaşığına verip kepçeyle aldığı için her şey çok az. Çok perişan etti bizi. Gitsin bir daha gelmesin.
Vallahi gelen zamlar hep perişan ettim. Kendim esnafım. Arabamı binmeye korkuyorum. Geçim zor. Doğalgaz yakmıyoruz. Evde çoluk çocuk açız aç. Hükümete buradan sesleniyorum. Ne diyeyim başka?
Akaryakıta zam geldi.
Aynen.
İstediğiniz gibi alabiliyor musunuz istediğiniz?
Yok, alamıyorum. Hani eskiden diyorlar ya yirmi lira kalorinde. Biz de artık yüz lira kalıyoruz. yedi litre oldu. İsteyelim ki yirmi lira yapsınlar. Alamayalım. Ama ülkece hak ediyoruz bunu. Niye hak ediyoruz? Ya bir gün bir kontak kapatalım. Bir gün, bir gün. Bir saatliğine. Ama yok.
Gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz elektriğe ve doğalgaza fahiş oranı?
Vallahi gelen zamlar memlekette geçim sıkıntısı çok biliyorsunuz. Asgari ücrete zam verdi. Asgari ücret geri almadana geri gitti yani. Yani Türkiye'nin durumu pek iyi değil.
Doğalgazınızı, elektriğinizi rahatça kullanabiliyor musunuz?
Mümkün değil. Vallahi hep baştakiler kendilerine geldiği zaman bir gecede çıkar diyor. Fakire fukara geldiği zaman hemen zamı basıyor. üç ay dört ay asgari ücreti çıkartamadılar. Toplantı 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 emekliye verdikleri para ne para verdiler? Yani asgari ücret bile değil. bin lira bin beş yüz lira kira olmuş. Bunun yakıtı var. Elektriği var, suyu var, bunun yol parası var. Bu adam ne yiyecek ne içecek? Biraz onlar düşünecekler yani. Bunlar hep başa geliyorlar, yiyip içip gezeyim diyorlar.
İşler süper. Bırakmadılar ki bir şey abla.
Gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gelen zamlara tek zam yapmasınlar abla. Milletin maaşına da zam yapmasın ablacığım. Ben diyeceğim bu kadar abla. Yani görün halimizi.
Siz rahat geçinebiliyor musunuz? Emekli misiniz?
Yok. Yok abla. Emin.
Sadece bunları satarak mı geçinebiliyorsunuz?
Sat. Bu sata, bunu satarak bir ekmek parası götürürsem eve götürün. Başka bir şey yok.
O da yok.
Başka çalışan var mı evinizde?
Yok abla. Sade ben.
E nasıl yani bundan çok geçinemez.
Böyle abla. Böyle. Ne yapalım? Hırkızlık yapmıyor abla. Yılın namusunu, yılın şerefini, yılın malını dedi. Ama işte bir ekmek parası günlük otuz lira, kırk lira, elli lira kazanırsak ne mutlu bize.
Hiç yani bir şeyin yanına varılmıyor. Yani bir pazara gidiyorsun, inan mısın yüz lira götürüyor. Beş parça şey alıyorsun yüz lira yani paran değeri yok. Bitti yani, bitik. Türkiye bitik.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Emekliye gelen zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi verdiği emekli zamı geri alacak yani. Vergisiymiş, şuymuş, neymiş. Geri, geri alacak yani.
Peki evde elektriği, doğalgazı rahatça kullanabiliyor musunuz? İstediğiniz gibi açabiliyor musunuz?
Yok, benim bir özürlü kızım var, inan mısın? Yoksa doğalgazı da açmayacağım yani. Yani zor. He. Hayat şartlar yani bitmiş. İnşallah yirmi iki yıl ama kalktığında zamla girdik yani inan ki.